Beni seviyor musun dedi, seni seviyorum dedim. Bütün dünyaya haykır o zaman dedi. Kulağına eğildim, seni seviyorum dedim. Neden kulağıma fısıldadın beni sevdiğini dedi. Çünkü benim dünyam sensin dedim. Bir dakika bile ayrı kalsan gözlerinden, deli gibi özlerim seni ben. Özlerim seni ben sigara dumanında, mutsuzca demlenirken ya da martılara simit atarken özlerim işte, sorma neden. Islanır sonra gözlerim kokunu bıraktığın yastıktan başımı kaldırırken. Seni bekler, kalem seni bekler, kağıt seni, söz seni bekler, şiir seni, yürek seni bekler, hayat seni, akşam seni bekler, sabah seni, hayaller seni bekler, düşler seni, gönül seni bekler, sinem seni. Düşünüyorum da düşüncelerin en güzeli, senin beni düşünüp düşünmediğini düşünürken, düşündüğünü düşünmek olsa gerek diye düşünüyorum. Sen ve ben avuç kadar yüreğe sıkışmış iki düşüz aslında. Sen benim düşlerimdesin. Hatta belki de düşlerim sensin. Öyle ya, gözümü her kapattığımda aklıma ilk düşensin sen. Yüreğimin her şeye rağmen umut taşıyan tarafısın. Kalbimin her atışında tekrar can bulan benliğimsin. Senle atsın, senle dursun bu kalp. Belki mesafe olarak uzağımda ama bana öyle yakın, öyle yakın ki kokusu burnumda, aşkı kalbimde, kendisi beynimde. Öyle biri olur ki hayatında, kilometrelerce uzaktan, ayrı şehirden, ayrı evden, ayrı yataktan iyi geceler öptüm der. Sen kokusunu hissedersin çünkü saçlarını ezbere bilirsin, avuçlarını, sesini, kokusunu. Belki de hayatın boyunca ezberlediğin tek şey odur. Bazen öyle seversin.
Sen benim bitmeyen hasretim, dinmeyen sızım, sonsuz sevdamsın. İstiyorum ki ben bir ömrü seninle paylaşayım. Nefesim solunda, ömrüm yolunda tükensin sevdiğim, ömrüm.